Banyo ve mutfaklarda itinayla çekilmiş bir temiz silikonu kim istemez ki? Görmekte olduğunuz açık ve bozuk yüzeylerde profesyonel ustalık gerektirmeden kendinizde o yüzeye uygun silikon aparatıyla tek seferde pürüzsüz bir uygulamayla silikona şık bir görünüm verebilirsiniz. Daha önce silikon çekenler bu işin ne kadar ince ve bulaşık bir iş olduğunu bilirler. İşi uzmanına bırak tabiri silikon çekmek için artık tarihe karışıyor. Silikon çekmek istediğiniz köşeye yeterince silikon sıkın. Sakın eskisi gibi parmağınızla düzeltmeye çalışmayın. Bizim ürünümüzün her köşeye uygun açıları vardır. yirmi milimetreden sıfır milimetreye kadar istediğiniz kalınlıkta çekebilirsiniz. Aparatı dengeli bir şekilde köşeye oturtup silikon fazlalıklarını yok edin. Mükemmel sonucu gözlerinizle göreceksiniz. Bu dakikadan itibaren DELUXE BOUW silikon aparatı sayesinde siz de bir ustasınız. Bildiğiniz gibi mutfak tezgahı nem açısından çok kritik bir noktadadır ve itina ile silikon çekilmesi gerekir. DELUXE BOUW silikon aparatıyla silikon fazlalıklarını alabilirsiniz. Ocak, lavabo, tezgah, evye, duşakabin kenarlarında, kapı pencere kasalarında, fayans, mermer ve banyolarda kolaylıkla silikon çekebilirsiniz. Her köşe ve açı için şimdi elinizde bir aparat mevcut. Aparatlarımızın üzerinde her köşe için numaralandırma yapılmıştır. Silikon çekilen yüzeylerde aparatlarımız işçilikte kolaylık, zamandan ve üründen tasarruf sağlamaktadır. Bizim ürünümüzle farklı macun, silikon ve mastik çeşitlerini de kolaylıkla çekebilirsiniz. Ulaşılması zor bölgelerde bile ürünümüz size çözüm sunar. Silikon çekmek artık sorun değil. Bundan sonra silikonlu parmaklara son. DELUXE BOUW silikon aparatıyla tek seferde sıfır hata, estetik bir görünüm.